Aniden ileri gidebilir. Bunlar bizim e, hem pist başı hem atölye kurallarımız. Şu an her şey tamam. Ben şu an tabii pervane takılı olmadığı için şuradan batarya takacağım. Normalde arkasına geçip uçağı da yere alarak arkasına geçip bataryayı takmam gerekiyor. Bataryayı diğer masaya mı koyayım? Büyük bataryayı uzatabilir misiniz? Teşekkür ederim.
Bu kaç S hocam bu?
Hocam bu altı S olmaz. Evet altı S.
İçinde görünüyor zaten hocam. Bak şimdi mesela.
Şimdi ben şöyle yapıyorum. Bu diyelim ki pistte bir uçak. Bu uçak pistteyken iki ayağımı, sağ ve sol ayağımı buraya atıyorum. Uçak aniden fırlama gereği duyarsa kontrol yüzeylerinden tutabileyim diye, şeyden, yatay stabilizesinden tutabileyim diye. Uçak aniden fırlayabilir. Yazılımınızda hata olabilir. Çünkü e, bu ilk defa yapılan deneysel bir çalışma ya da bir yarışma için yapılan, hazır kullanılmış, kendini kanıtlamış bir sistemi yapmıyoruz. Deneysel çalışıyoruz. Uçak her an her tepkiyi verebilir. Aklımızda devamlı bu olmalı. Yani uçağa asla güvenmiyoruz. Bu hazır bir uçak değil. Ne zamana kadar? Onlarca kez test edene kadar uçağa güvenmiyoruz. Şimdi açtık, çalıştırdık, tüm önlemlerimizi aldık. Şimdi bakalım. Şu bizim gaz kolumuz soldaki. Ve e, derste şunu söylemiştik. Bizim bıraktığımız yerde kalan tek kol bu. Yani benim ayarladığım konumda kalan tek kol bu. Gerisi her zaman ortalıyor kendisini. Şimdi biraz gaz vereceğim. Normalde pervane yok ama ben bugün ben tutacağım uçağı. Çok az gaz verdim. Ne kadar yüksek devirde döndüğünü görüyorsunuz değil mi? Ve yüzde on beşi biraz aşan bir gaz verdim sadece. Yani bu çok güçlü bir motor. Gaz artırıyorum.
Biz şu an biraz korkuyoruz.
Evet. Eğer burada pervane olsaydı önümüzde gördüğümüz her şeyi şu dolaplardaki kutulara kadar buraya çekecekti.
Buraya doğru.
Tamam, bu çok güçlü bir şey.
Ha.
Yani o yüzden ısrarla güvenlik üzerinde durma sebebi. Bir de lisedeki bu işe çok hevesli öğrencilerle uğraşacağımız için evet, sadece o.
Şu sadece.
O her şeyi bitirecek şey o hocam. Yani <laughs> maalesef ölümlü kazaya bile sebep olabilir. Çok güçlü bir motor. Özellikle güvenlik üzerinde çok duruyorum. Siz de çok durun. Ekibinizde bunu kültürleştirin hocalarım. Kesinlikle bir şey olmaz demeyin, oluyor. Yani ben de çok kazaya şahit oldum ve şahit olanlardan da çok dinledim. Bunları hatta raporladık. Ee, maalesef çok kaza oluyor. Pist başında özellikle pervane takılıyken de bu kırk beş derece açı olayına çok dikkat edin lütfen.
Bunun dışında şimdi geliyorum. Yine sol e, stickteyiz. Bunu sağa sola döndürdüğümde kuyruk takımındaki dikey stabilizenin e, rudder kısmının hareket ettiğini görüyoruz. Uçağa sağ sol e, komut veriyor.
Ya
Uçağı iki boyutlu olarak burnunu sağa sola döndürüyor. Aynı zamanda pistteyken yerdeki sağa sola dönme, yani direksiyon hareketini de yapmış oluyor. Çünkü aynı mekanizmanın tekerleğe bağlı olduğunu görebilirsiniz.
Ters değil mi bu?
Aşağı dikkat ederseniz.
Ters mi düz mü?
Hocam şu an ben sola çevirdiğimde şöyle
Uçağın burnu
Sola geldi.
uçağın
sola mı gidiyor?
Sola gidiyor.
burnu sola gidiyor. Bazı uçaklarda kontrol edilen mekanizmanın, yani direksiyon görevi gören tekerin önde olduğunu da görebiliriz iniş takımı çeşidine göre. Şuraya geldim. Burada sağ sol yaptığımda aileronların, aynı zamanda kontrol yüzeyini tekrar edelim demiştik. Onları da etmiş oluyoruz. Aileronun, yani uçağı sağa sola yatıran mekanizmanın çalıştığını görüyoruz.
bu ters çalışıyor.
Bunun motorları içinde mi?
Evet. Motorlar şurada hocam. Şurada görürsünüz aşağıya.
Hmm.
Servo motorlar. Biraz önce bahsettiğim servo motor, az hareket eden. Yine dışarıda kuyrukta görünüyor servo motorlar. Kuyruk takımında şu motorlar servo motorlar. Şu ve şu motorlar servo motorlar.
Servoların gücü yetiyor mu bunlar için?
Bunlar çok yüksek torklu servolar hocam. Yani bu yirmi kiloluk olması lazım.
Mavilerden.
Yani tele yirmi kilo bağlarsanız çekebiliyor bu. Ee, orada küçük servoda iki nokta yedi kilogram.
Malzeme ne hocam?
Malzemeye geleceğim hocam. Şunu hemen anlatıp malzemeye geleyim. Ee, aşağı yukarı harekette de elevatörü, İngilizcesi asansör demek zaten elevatörün, yani yukarı aşağı hareket oradan aklınıza kalabilir. Elevatör dediğimiz e, kısmın hareket ettiğini görüyoruz. Uçağı burun aşağı burun yukarı yaptıran budur. Bu elevatörü aşağı çektiğimde, pist başında gaz verdiğimde, e, elevatörde bir miktar aşağı çektiğimde uçağın havalanması gerekir. Yani yavaş yavaş burnunu yukarı kaldırıp havalanıyor.
Sanki bu ters ama değil mi? Aşağı çekince yukarı çıkıyor.
Aşağı çekince yukarı çıkıyor.
Evet, tersmiş bu.
Evet. Bu da bu şekilde hocalarım.
Bu şey gibi değil mi hocam?
Ee,
Mesela rüzgar geliyor, üstteki